Dronlar neden dört pervane kullanır? Hepimiz biliyoruz ki, pervaneler yüksek hızda dönerken, havayı aşağıya doğru iter. Böylece yukarı doğru bir kaldırma kuvveti elde eder. Tıpkı bir balonun havası boşaldığında olduğu gibi, balon yukarı doğru uçar. Kaldırma kuvveti yerçekiminden büyük olduğunda, drone yukarı doğru uçar. Aksi takdirde aşağı iner. Eğer ikisi eşit olursa, havada sabit bir şekilde asılı kalır. Ancak bir sorun var. Tek bir pervane gövdeyi de döndürür. Bu yüzden helikopterin kuyruk pervanesi takması gerekir. Döndürme kuvvetini dengelemek için. Ancak dronlarda kuyruk pervanesi yoktur. Bu durumda olduğu yerde sürekli döner. Ancak dört pervaneli bir tasarım farklıdır. Eğer dört pervane aynı yönde dönerse, drone yine de olduğu yerde döner. Ancak komşu pervaneler zıt yönde dönerse ve dönüş hızları eşit olursa, drone dengede kalabilir. Köşegen bir çift pervane daha hızlı döndüğünde, drone yön değiştirebilir. Arka taraftaki iki pervane daha hızlı döndüğünde, drone ileriye doğru uçabilir. Aksi takdirde geriye doğru hareket eder. Yan taraftaki iki pervane daha hızlı döndüğünde, drone sağa veya sola uçabilir. Sert rüzgarla karşılaşsa bile, ilgili iki pervanenin dönüş hızını artırabilir. Rüzgar gücünü dengelemek için, gövdenin her zaman sabit kalmasını sağlar. Sange'yi takip edin. Sizi daha ilginç bilgilerle buluşturur.